Ege'nin pamuk başkenti Söke Ovası'nda ilk pamuk hasadı gerçekleştirildi. Çiftçi TV haber ekibinden Mehmet Aykan'ın özel haberi.
Ege'nin pamuk başkenti Söke Ovası'nda ilk pamuk hasadı gerçekleştirildi.
Gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzünden, dağlarından yağ, ovalarından bal akan güzel şehir Aydın'dan. Ege'nin pamuk başkenti Söke'deyiz. Evet, Söke'de pamuk hasadı gerçekleştirildi. İlyas İbi 200 kilogram toplamış olduğu pamuğu tüccar Kemal Koyuncu'ya teslim ediyor.
Pamuk üreticisi İlyas İbi bir dönümlük alandan topladığı 200 kilogramlık pamuğu Koyuncuoğlu Çırçır Kemal Koyuncuoğlu'na teslim etti. 200 kilogramlık pamuğun satışı 200 TL üzerinden işlem gördü.
Bir dekar yerden yaptık mahsulü. 200 kilogram pamuk çıktı.
Evet.
Biz üretmeye mecburuz. Yapmak zorundayız. İşimiz bu çünkü.
Evet.
Ama tabii fiyatlardan memnun değiliz.
Pamukta girdi maliyeti yüksek olduğundan dolayı şu arada satılan borsada pamuk fiyatları gerçekten çok düşük.
Evet.
Bizim maliyetimiz Söke Ziraat Odası olarak 2024 yılı kütlü pamuğun maliyetini 34 lira çıkardık. Ama şu an İzmir Ticaret Borsası'nda yani 23 lira, 23, 2-23 lira civarında bir fiyat var kütleye vurduğunuz zaman.
Evet.
Yani malum işte 52 lira. Düşük tabii ki bizim bu fiyatlar olursa biz üreticiler hasatta çok mutlu olamayacağız gözüküyor.
Evet.
Ama burada da tabii ki bizler bu çalışmayı yaparak, bakanlığa bunu ileterek, yani 2 yıldır biz 2023 hem 2022 yıllarında üretim maliyetine pamuk sattık. Eğer bu sene de bunun altında ya da maliyetin gibi, yani maliyetin daha altında satılacak gibi gözüküyor. Burada böyle aynı şekilde olursa biz 2025 yılında Söke Ovası'nda pamuk üretemeyiz.
Evet.
Söke Ziraat Odası Başkanı Mustafa Tanyeri de Söke'de sulama konusunda yaşanan sorunlar nedeniyle pamukta verim kaybı yaşanacağını dile getirdi.
Sulamada da bu sene biz yani 400 bin dönüm Söke Ovamızın sulanabilir alanımız var ve bunun her yıl 320 bin dönüm civarında pamuk ekiyorduk ama bu sene buğday ekemediğimizden dolayı yağışlar erken düştü Kasım ayında. Yani Söke Ovası'nda 20 bin dönüm civarında buğday ekili alanımız oldu. O yüzden de pamuk ekimi alanımız çoğaldı. Bu sene 360 bin dönüm civarında Söke Ovası'nda pamuk ekimi var.
Evet.
Tabii bu da bir etken olarak, tabii ikincisi de barajlardan en son noktada denize sıfır olmamızdan dolayı barajlardan bırakılan su en son bize geliyor. Biz en son noktada o konuda da mağduruz. Üst bölgeler tabii ki bize göre şanslı.
Bizim istediğimiz yeterli su Söke Ovası'na gelmediği için, biraz geç geldiği için sulamada çok büyük problem yaşadık. Ve bazı bölgelerimizde kot seviyesinden dolayı bazı kanallarımıza su geç ulaştı. Biz 17 Temmuz'da Söke Ovası'nda birinci sulamayı yaptık.
Evet.
Bitirdik. Yani bu kadar zorlu sulama sezonu geçirdik. O bölgedeki ürünlerimiz, pamuklarımız sulamadan geç suyundan dolayı bir verim kaybı olacak.
Pamuk alım töreninde Söke Ziraat Odası Başkanı Mustafa Tanyeri, Söke Ziraat Odası Meclis Başkanı Yusuf Çam, Söke Ziraat Odası üyeleri ve Koyuncuoğlu Çırçır Kemal Koyuncuoğlu hazır bulundu.
Evet.
Biz müşterilerimize elimizden geldiğince her sene olduğu gibi 87 yılından beri bu işi yapıyoruz. Yine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sağ olsun İlyas abimiz bu sene ilk hasadını yapmış. Aldık. İnşallah çiftçimize, milletimize hayırlı olur.
Evet.
Umarız rakamlarımız, piyasamız bize biraz yardımcı olur. Çünkü üretim maliyetinin altında fiyatlarla çiftçilerimiz şu anki fiyatlar satış gerçekleştiremezler. Bu maliyet çiftçimizi kurtarmaz. Ümidimiz, niyetimiz piyasaların ve güçlü yüce devletimizin de yardımıyla daha iyi fiyatlar olması ve çiftçimizin de milletimizin de para kazanmasıdır. Yuvarlak hesap olsun dedik. 200'e 200 yaptık. 200 liradan 200 kilo pamuğu üreticimizden alacağız.
Evet. Üretim teşviki gibi.
Bu şekilde. Tabii üretim teşviki gibi, evet, doğrudur.
Evet.
Doğru.
Bu sene biliyorsunuz pamuk fiyatları biraz düşük diyor. Bizim ürettiğimiz maliyetler çok yüksek, fiyatlar çok düşük oldu. Bilmiyorum yani devletimizin bize sahip çıkması lazım. Bir prim dolayını 3 senedir 1.600'lerde seyrediyor.
Evet.
Bunun en az 5 lira gibi fiyat olması lazım ki o 5 lira bile kurtarmıyor ama bizi tabii ekonomik sıkıntılardan dolayı biz de çok da üzerinde bir fiyat istemiyoruz. Hakkımız olan fiyat istiyoruz. Bize devlet büyüklerimizin, Sayın Bakanımızın, Maliye Bakanımızın, Cumhurbaşkanımızın her konuda olduğu gibi de Söke çiftçisinin pamuğun, Söke pamuğunun bize sahip çıkmasını istiyoruz.
Ova çok ya. Sadece bir bölgede 11 milyon dönüm arazi.